Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir mukbang içeriğiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün menümde ne var? Bugün menümde bir yemek değil ama bir tatlı var. Ne tatlısı var? Migros'tan aldığım Migros eklerlerini deniyorum arkadaşlar. Migros'ta gördüm. Vallahi geziyordum Migros'ta. Ee, ne tip tatlılar yiyebilirim? Ne tip böyle pratik lezzetler yiyebilirim? A yüz bir, BİM, Şok, e, Migros, Carrefour. Onları gezip dolaşıyorum ve size onları aktarma e, için hevesliyim. Canım ekler çekti o an neredeyse. Ee, neredeyse neredeyse derken buldum. Ee, bir Migros ekler videosuyla karşınızda olacağım. Şimdi bunun içinde kaç tane var? Şöyle altı tane var arkadaşlar. altı tane ekler var. Tatlıları nasıldır bilmiyorum. Daha önce deneyimlemediğim bir e, tatlı. Yani Migros'tan deneyimlemediğim hazır bir tatlı. Şöyle bakıyorum. kırk gramdan iki yüz kırk gram, iki yüz kırk gram daha dört yüz seksen gramlık bir ekler tatlı yiyeceğim. Çok heyecanlıyım. Açıyoruz arkadaşlar. Bu tatlılar gelip böyle genellikle hazır şeyler paketleri açılmaz ya. Ama bu, bu çok kolay açıldı diyebilirim. Yüzümden de anlayacağınız üzere. Vallahi bir kere görsel olarak çok kötü değiller. Size öyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim yakından, bir görün, bir bakın. Ee, çikolatası ama şöyle, bunun keki ve içindeki ortasındaki kreması çok yeterli gibi durmuyor. Onu da hemen size söyleyeyim. Çünkü normalde biliyorsunuz ki böyle hani pastanelerde veya daha böyle e, pastaneciliklerin, yani pastane, nasıl söyleyeyim size, Çağdaş'ın mesela pastanesi vardır. İşte Carrefour'un pastanesi vardır arkada. Orada yapılır. Ee, o tip yerlerde çok daha güzel içi kreması yoğun olabiliyor. Ee, ama bunda yok gibi duruyor. Nasıl bir ekler bakalım. Tadalım. Tadıyorum. Arasından fışkırmasa da kötü mü? Hayır. Kötü diyemem. Gerçekten kötü diyemem. Ve o kremanın e, hani yağlı kısmı e, çok böyle damağınızı zedeler ya bazı tatlarda, bazı kötü yapılan yerlerde, bu onlardan biri değil. En azından size öyle söyleyebilirim.
Ancak aman Allah'ım, yüz gram için üç yüz yirmi beş e, kalori varmış ya bunda. yüz gram için üç yüz yirmi beş kalori. Bir adetinde ne kadar varmış? Hemen söyleyeyim. kırk gramında yüz otuz, yüz otuz kalori varmış arkadaşlar. Yani ben şu an nasıl söyleyeyim size? Hemen bir düz hesap. üç yüz yirmi beş yüz gram altı yüz elli, altı yüz elli de burada. bin üç yüz gram şey bin üç yüz e, kalori alıyorum. bin üç yüz kalori alıyorum arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Artık spora, kardiyoya kendimizi vuracağız. Ama en azından şöyle söyleyebilirim. Migros ekler için bir standartları var. Gerçekten bir standartları var. İçinin e, görüntüsü, hani dıştan görüntüsü ve içinin kreması e, bence bir standart. Ekler, Alman pastası çocukluğumuzdan gelen bir dürtü bize. Bir içgüdüsel tatlı. En azından benim için öyleydi. Herkesin bir e, eklerle, daha ziyadesiyle Alman pastasıyla güzel bir çocukluk hikayesi vardır diye düşünüyorum. Kendilerine yakın bir güzel pastane, pastanenin güzel böyle bir e, o yağlı poğaçası, peynirli poğaçasının kokusu, buram buram gelen kokusu ve bu tip yaş pastaların, e, Alman pastasının ekler gillerin böyle soslu e, pasta türevlerinin kokusu ve daha da önemlisi cazibesi gerçekten bizi oraya çekiyordu. Gel, gel, gel. Biz de gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. Ama e, her e, ebeveynde de, her ailenin içinde de bunun kremasının gerçekten zararlı olması ve işte çikolatanın e, ve evde yapılmamış olmasının bir etkisi olarak ve dışarıda çok tüketilmemesi gerektiğini ve hani nereden alınıyor ya da hangi şartlarda yapıldığını bilmediği için e, annelerimiz, babalarımız, babaannelerimiz, anneannelerimiz ve dedelerimiz o yüzden çok böyle çocukların bu tip yerlerden yemesine karşı gelirlerdi. Ama bizler kaçıp paramızı bu tip şeylere yatırmaktan çok da geri durmazdık. Ama Yani şöyle söyleyeyim. Biraz bu e, benim çocukluğumda gerçekten e, biraz zengin tatlısıydı. Yani tırnak içinde söyleyeyim ama o tırnak içinde de biraz hastayım. Yani tırnak içinde söyleyince söylenmemiş mi oluyor bilmiyorum. Ya söylemiş oluyorsun çünkü öyle düşünüyorsun ama tırnak içinde kullanıyorsun. Yani sözün meclisten dışarı gibi bir şey herhalde bu tırnak içi. Neyse, gerçekten tırnak içinde kullanıyorum. Ama gerçekten hissettiğim için söylüyorum. Biraz zengin tatlısıydı. Artık içindeki kremadan mı? <laughs> Bilmiyorum. Yani kremanın pahalı bir maliyetlendirme olmasından mı? Onu da bilmiyorum. Ama gerçekten pahalı bir, yani e, tatlı olmasa da zengin tatlısı, zengin sofralarının bir tatlısı gibi düşünürdü bu velet için. Şu üstündeki çikolatayı eleştireceğim. Üstündeki çikolata bayağı böyle tık yapıştırılmış gibi duruyor. Gördüğünüz üzere. Yani böyle atmışsınız donmuş kalmış gibi duruyor. Yani bence biraz bu şuralara şuralara böyle biraz fabrikasyon durumu çok fazla var. Ama sen de arkadaşım niye eleştiriyorsunuz değil mi? Bunu zaten size eleştirmek ve sizinle sohbet etmek üzere diyorum. Şu anda da nerede yapıldığına bakacağım. İstanbul'da yapılmış, evet. <clears throat> Ya içinde bize dokunan, bize fazla yememiz halinde bir dünya zarar verecek birçok şey, yani kilo anlamda ve kalori anlamda söylüyorum, yanlış anlaşılmasın, birçok şey de mevcut. Diyet yapanlar, gerçekten e, kilo e, almamaya çalışanlar, sporu daha az yapanlar varsa lütfen bu videoyu sonuna kadar getirsinler, izlemesinler. Yani onlar için bir kayıp olur çünkü onları da böyle galeyana getirmek, gaza getirmek istemem bunları yerken. Bu arada Tarçın Bey'i siz görmüyorsunuz. Tarçın Bey benim böyle kameranın önünde video çekmemi e, ve bir karanlık ortam oluşması üzerine benim belki de yatmış olduğumu düşünerek geliyor burada şu an yemek yiyor. Değil mi yavrum benim? Hala aramız limoni. Aramız hala limoni.
Kuzum benim. Sarı da çok güzel ya. Keşke size şu an gösterebilsem ama. Yavrum benim. Bu seni yerim yerim. Ay bu ürkek ürkek bakıyor be. Televizyonda birini görsün. Yani e, hareket eden bir insan figürü görsün ki ben dizi izlerken e, Netflix'te veya başka kanallarda hiç fark etmez. İlla dizi seçmiyor tabii ki. E, görüyor, bakıyor. Böyle bir konumlandıramıyor o herhalde cismi. Yani görünen insanı burada olduğunu düşünüyor. Yani bu kendi bulunduğu ortamda olduğunu düşünerek sanırım pıtı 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 hemen kaçıveriyor. Sonra işte dediğim gibi lambaları karanlıklaştırınca, biraz söndürünce ışıkları, sonra tekrar geliyor. Pıtı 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 yemeğini yiyor kuzum. Ama şöyle söyleyebilirim. Ameliyattan sonra, yani kısırlaştırmadan sonra çok az da olsa biraz naiflediğini, hafiflediğini size e, aktarabilirim. Umarım en kısa zamanda da kamera karşısına olacak ve kameralarda <laughs> işte ben yemek yerken falan buralarda gezinebileceğini düşünüyorum ama oraya daha vaktimiz var. Son dilim arkadaşlar. Bu paket, bu paketi yiyemeyeceğim. Yiyebilirim düşüncesiyle getirdim ama onu da artık başka bir zamanda kamerasız bir ortamda götüreceğim. Çünkü bu bayağı yetti. Bunu şöyle, hamurunu şöyle eleştirebilirim. Hamuru çok fazla tatlı. Ki zaten hani bu tatlı. Yani ona diyecek bir şeyim yok ama biraz fazla tatlı. İçindeki kremayı beğendiğimi söyleyebilirim. Ama tabii ki e, hani bunun hakkını nasıl verirsin? Bol kremalı olanından verirsin. Yani ben kendim için söylemiyorum ama benim tercihim bu olabilir ama yoğunluk açısından biraz daha bol kremalı olanını tercih edebilirdim. Ee, bunu bunun başka biraz büyük. Yani benim yediğim ekler biraz daha küçük. Hani tak diye ağzınıza atabileceğiniz böyle hani tavuğun kanadını yersiniz ya, böyle gerçekten onu böyle ayrı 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 yiyen arkadaşlarım da vardır. Ama küçükse tabii, böyle bir devasa bir tavuk kemiği değilse, kanadı değilse pıt diye ağzınıza sokarsınız. Zıt diye böyle kemiğini çıkarıp bütün hepsini yiyebilirsiniz. En azından küçüklerini. Bu da biraz küçük olabilirdi. Benim yediklerim hep küçük idi. Böyle bir eleştirim olabilir. Ama Bir tatlı kriziniz varsa gerçekten bu tatlı krizine bir çözüm. Ee, fiyatı ne kadardı? Size şöyle söyleyeyim. Bunun bir paketi dokuz küsür liraydı. Migros'tan aldım. Gayet güzel, tavsiye edebilirim. Yani ek de istiyorsanız, tatlı istiyorsanız, tatlı kriziniz varsa, tatlıya hayır diyemiyorsanız, demeyecekseniz bence alıp deneyebilirsiniz. Ee, diğer A yüz birlerde, işte BİM'de, Şok'ta e, ve Carrefour'larda ve diğer e, marketlerde bu tip tatlılar, bu tip hazır tatlılar var mı? Lütfen bana, yani var olduğunu biliyorum ama sizin sevdiğiniz tatlılar var mı? Yediğiniz, deneyimlediğiniz, bana tavsiye edebileceğiniz tatlılar var mı? Ben bunu araştırmasını yapacağım ama sizden gelen yorumlara da e, saygı duyarak onları da deneyimlemek e, isterim. Benim görmediğim, gözümden kaçan tatlılar varsa, e, tatlılar varsa onlar da yemek tatmak isterim. Ekleri bitirdim arkadaşlar. Altı tane ekler var. Gayet doyurucu. E, bu paketi açmıyorum. Buzdolabında saklamanızı öneririm. Dışarıda saklamayın sakın, erir. Hani her ne kadar hava soğuk olsa da. Diyerek bir videonun daha sonuna geliyorum. Ee, benim kanalıma beni izlemek e, isteğiniz varsa, e, benden hoşnutsanız, size verimli olabiliyorsam ve sohbetimden mutluysanız, mesutsanız lütfen kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bir başka içerikte, bir başka konuda daha görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Ekleri de tavsiye ederim. Lütfen yiyin. Bye bye.